Doldurayım.
Selamünaleyküm kanalım içindeki arkadaşlarım. Dünkü olanlardan sonra yoğun bir yorum trafiği oldu. Tabii o kadar zahmete girmişsiniz ki, yani o kadar yorum beni hayretlere düşürdü. Çoğunda moral verenler oldu. Kanalımı aç diyen, açmamda yardımcı olan, ayar yapan arkadaşım Ercan Güven'den de destek geldi. Katıl butonunun hiçbir zararı olmadığını artık anlamış oldum. Şu anda ısrarla katıl butonunu aç diyen arkadaşlarım var. Gidip kendiniz yorumlara bakabilirsiniz. Ben şimdi onları kırmayacağım. Sadece bir köşeye katıl butonu yapacağım. Hiç kimse zorla katılmak zorunda değil. Zaten kanalıma aboneyseniz abone olduğunuz bana yetiyor. Bunun için teşekkür ediyorum. Neyi? Neydi?
Katıl butonu.
Bunun için teşekkür ediyorum. Canınız sağlık olsun. Tekrar katıl butonunu açacağım. Dedim ha. Hiç kimse mecbur değil, değil mi?
Tabii.
Ha. İşte canın isteyen zaten katıl butonunu tıklar, katılır. Size hiçbir zararı olmayacak. Ben elimden geldiğince yorumlara yetişmeye çalışacağım. Herkesin yorumuna bakmaya çalışacağım. Dünkü olanlar tabii ki sağlığımı bile etkiledi. Geçici olarak vücutta ağrı yapıyor. Yani karın bölgesinde çok üzülmüştüm. Neyse ki bugün yoğun bir moral yorumlar oldu. Moral destekleri oldu. Hepsinden en içten dileklerimle teşekkür ederim. Şimdi ne yapıyorsunuz derse tabii Hüseyin gelmiş misafir olarak çay içtik değil mi? Hüseyin telefon almış. Tabii telefonu açıp wifi bağlantımı kullanıp arada bir şeylere bakıyor. Tabii Hüseyin'i merak edenler de olmuştu. İşte görüyorsunuz burada kendisi. Her neyse arkadaşlar, bir şey daha var. Benim kulaklarımda çok ileri derece işitme kaybı var. Şu anda kendi sesimi bile duymuyorum.
Bu yüzden telefon numarası veremiyorum. Numarasını YouTube'ya koyduğum zaman çok kişiler arayacaktır. Benim zaten vaktim çok sınırlı, kısıtlı olduğu için cevap veremiyorum. Zaten YouTube kısmına, yorum kısmına yazıldığı zaman ben oraya cevap veriyorum. Ben yoksam tamir sorusuysa orada bilgileri güzel olan arkadaşlarım var, destekçilerim var. Onlar cevap veriyorlar, sağ olsunlar. İşte telefonda cevap verdiğimiz sadece cevap verdiğim kişi görür ama YouTube'da cevap verdiğimizi binlerce kişi görür. O yorum israf doğurmayacaktır. Bu konuda anlayışınızı istiyorum. Neyse, bir de bir moral yorumda Serkan abi dedi ki bana bir yetki ver diyor, o yorumları görür görmez sileyim dedi. Yapma abi ya, senin zaten bir sürü işin başındasın, bir sürü işle uğraşıyorsun. Bir de benim kanalım başına bela etmeyeyim. Değil mi?
Yani.
Kendi daha çok işle uğraşıyor değil mi?
Ha,
He. İşte bak Hüseyin de diyor. Olmaz.
olmaz o.
Belki ne moral amaçlı veriyordu gülümsesin diye. Elbette gülümsedim. Gülümseten bir sürü yorumlar vardı.
Tabii.
Bir de Hollanda'dan var. Hepsi, tüm üyelerim de güzel yorumlar yapmış. Hollanda'daki ben premier üyeyim. Yani YouTube'ya para veriyorum premier üye olarak. Yani şimdi Amerika dilenci mi oluyor gibi bir sürü yorum yaptı, nedenlerini falan, ama o yorumu bulamadım. Eğer eskisi gibi üye olsaydı bir tıkla bulabiliyordum. Maalesef ki üyelik butonunu, katıl butonunu kapattım. Neyse arkadaşlar, sen ne diyeceğin varsa söyle. Seni merak edenler çok olmuştu. Hemen söyle, selam söyle onlara.
Beni daha çok görsünler. Herkese selam söylüyorum. Ben
Sen ne yapıyor, niye görünmüyor diyorlar. Ortalıkta yok diyorlar.
çalışıyorum yoğun. Fındık dikiyorum.
Ağalar boş durmaz değil mi? Fındık dikiyorsun.
Ağalar boş durmaz yani.
Ha, değil mi? Ha.
Yani.
Fındık mı dikiyordun?
Tabii.
Bitti mi ya?
Daha var çok.
Ha, işte gördüğünüz gibi videoda.
Çift koşacağım.
Ha?
Çift çift koşacağım.
Çift mi? Koşacaksın. Neyle? Pat patla mı?
Pat patına. He.
Ha, çapa makinesiyle çift koşacakmış. Dikkat et.
He çapa bak.
Zaten göbeğin falan büyüdü, sonra devrilir. Makinen de emniyetli değil.
Aynen tabii.
Emniyetli olması lazım.
Tabii.
Dikkat et. Her neyse arkadaşlar, bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.